Motorum. Gideyim en iyisi. Ay, çarpıyordum az daha. Hava gelmiyor asla. Şimdi de artık nereye gidebilirim? Giyime gideyim bari. Giyim nerede ki? Burada var mı giyim? Neyse bir öyle gezeyim. Keşke motosikletimi almasaydım ya. Buralardan otobüs geçiyor. Neyse zaten buraya daha ben bugün geldim. Dün geldim. O zaman şey demişlerdi sanırım. Neydi o? Ha, şey demişlerdi ya. İstediğiniz yere motorunuzu bırakabilirsiniz demişti. Otobüs sizi giyimin orada bırakıyor demişti. Giyim buralarda değil ki. Buralar nereler? Nereden geçeceğim? Ben geri döneyim ya. Çok uzaklaştım evimden. Neyse. Gene bayağı iyi sürüyorum. Oha, burada disco var. Diskoya gideyim. Tabii gidebiliyorsam. Şimdi nereden gideceğim? Aha, yeşil yanıyor. Geçeyim de. Aha bak otobüs burada. Okul otobüsü mü? Evet, okul otobüsü. Buralarda da otobüs geçmiyor herhalde ya. Allah Allah. Neden geçmiyor ki buralarda? Ha, buralarda durak yok. Şurada durak da. Allah çarpıyordum asla. Geçeyim ya, insan yok zaten. Burası da çok sakin bir ülkeymiş duyduğuma göre, öyle demiş. Hı, bak burada otobüs bekleyebilirim. De buraya ne zaman gelecek? Şuraya bakayım bari herkese. De bu otobüs bu köşelerden geçmiyor ki. Geçmez zaten diye düşünüyorum. Dur lan. Giyim şurada mıydı? Burgerin yanına. Yok, gideyim gene orada bekleyeyim Neyse. Heh, otobüs. Ben of okul otobüsü konuşamadım. Ay kedi var burada. Okul otobüsüne mi binsem? İneyim de bilmeyeceğim. Kedi var burada, sahiplenmek istiyorum. Gerçi ay yağmur yağıyor ya. Gerçi şey demişlerdi değil mi? Sokak kedilerini almamak. Yağmur yağıyor, ben ne yapacağım? En iyisi motoruma bineyim gideyim, ne yapayım? Çok ıslanıyorum. Otobüs nerede ayrıca? Ha bu giyim buralarda mıydı ya? Ben zaten buradan gelmedim mi? Evet, ben Disco'nun oradan gelmiştim. Şimdi yolun sonuna gideceğiz. Şimdi buraya kadar gidelim. E şimdi nereden gideceğiz eve biz? Allah Allah ya. Evimi bile kaybediyorum. Dur, herhalde biz şuradan gelmiştik. Bir bakmak da lazım. İyi ki bu motor almışım. Bu motor her yerde gidiyor. Ha, şuradaymış. Ay. Ya birisi bindi arkama. Benim evim buralarda değil ki. Aa, otobüs otobüs. Neyse ben eve gideceğim ya. Ay, yanlış duraktaymışım ya. Aferin bana. En iyisi arabamı garaja bırakayım.
Ay. Bugün çok gezecektim Allah'tan. Azıcık yiyeyim. Ay. Çok iyi burası ya. Yağmur yağarken su gelmiyor. Ay, azıcık yatayım ben, çok yoruldum. Ay. Şemsiyem yok mu benim ya? Bir bakayım dur. Arayayım şurada. Yokmuş ya. Ay. Şurada yok mu? Yok. Altta var mı acaba? Güneş açmış. Saat kaç oldu? 4 olmuş. Daha demin 4 değil miydi ya? Hı. Şu ışık yanıyor mu? Yoksa direkt yanıyor. Ha, direkt yanıyormuş. Çok güneş var. Azıcık şurada oturacağım. Of. Yoruldum vallahi bugün ne gezdim ya. Dün daha doğrusu. Gene gezsem mi ki? Ben denize gidecektim. Gitsem mi ki? Neyse gideyim zaten. Yaz her gün duş alıyorum. <clears throat> Neyse. Evet, bu sefer de farklı bir mayo mu giyeyim? Bir bakalım. Şu mayo değil. Değil. Daha dün giydim ben bunu. Şunu giyeyim. Şu. Onun altına başka pantolon giyeceğiz illa. Neyse böyle de güzel oldu ya. Ey. <clears throat> Havuzda gezeyim. Atlamış olurum.
2 dakika yürüyerek gitsem bir şey olur mu ki? Bir şey olmaz ya. Direkt arkamda zaten, hatta buramda direkt. Önümde direkt. Keşke benim evimin kapısı şurada olsaydı ya. Çok iyi olurdu. Neyse. Azıcık güneş kremimi süreyim. Gölgeye geçeyim ya. Gölgede hem azıcık dururum. Hava çok güzel. Neyse. Evet, çok yaptım. Az oldu bir şey olmaz. Arkadaşlar yine 10 dakikada olduğu için diğer parttan devam. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Ay.